Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ilçede son dönemlerde meydana gelen iki motosiklet, üç ev ile bir iş yerinden hırsızlık olayları ile ilgili çalışma yaptı. Yapılan çalışmalarda hırsızlık olaylarını gerçekleştirdiği tespit edilen ve çok sayıda suç kaydı bulunan A B, C K, Ö Ş, İ H T ve F K isimli beş şüpheli şahıs yakalandı. Hırsızlık anları bazı iş yerlerinin güvenlik kameraları tarafından kaydedilen beş şüpheli adli mercilere sevk edildi. Adliyedeki işlemleri tamamlanan beş şüpheliden üçü tutuklandı.